Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile, yepyeni bir bitki tehdidi moduyla, lan bıyığım ağzıma gidiyor ya. Bitki tehdidi moduyla karşınızdayım. Bugün Yasnaya'dayız. Yasnaya'daki lahananın yanındayız. Bu bazen Yasnaya'da oluyor, bazen Skull'da oluyor, bazen elin köründe oluyor, bir yerlerde oluyor. Bunda Yasnaya'da, Yasnaya'daki e, lahanaya, bunun ismi neyse işte, yeşil ota, mavi ota diyelim. Bunun içine girme bug'ımızı yapacağız. Nasıl mı yapacağız dayı? Şöyle iki yüz mermi sipariş gönder diyeceğiz. Dayı geleceğiz. Şöyle arayacağız, bulacağız. Var mı bir yerlerde? Şurada. Hadi be. Tam buldum, sipariş gönderilmez dedi. Arkadaşlar, Yasnaya'dakinin de içine girdik. Girmediğimiz delik yok. Lahananın da içine giriyoruz. Bak. Bak hele. Lahananın da içine giriyoruz. Lahananın içinde de dans etmedim demem. Bir dans edeyim. Hangisini yapayım? Bir sürüm atayım. Lahananın içinde de sürüm atmadım demem. Lan bu bitkinin ismi neciydi ya? Bitkinin ismini de bilmiyorum ki. Ne bitkisi bu arkadaşlar ya? Yorumlara yazın. Allah aşkına yorumlara yazın ya. Şu bitkinin ismini de bilmiyorum ya. Dur bir daha sürüm atacağım. Bekle bir daha bir daha. Dur, emojim nerede ya? Ben emojim biraz garip bir yerde. Oh oh oh. Sürüm atılır. Pompake. Abi görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Belki adam vardır biraz burada tak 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 tak. Yani arkadaşlar bunda Skull'da girdik. Skull'da önce çektik biliyorsunuz. Bir de Yasnaya da çekeyim dedim. Yasnaya'dakinin videosunu çekeyim dedim. Mesela şu taraftan olmadı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yasnaya'dakinin bu tarafından yaptım ben. Yani burayı size dışarıyı başka nasıl gö- göndere gösterebilirim diye bakıyorum da göremiyorum. Şöyle B Ş'ni alsak. Hop. Abi şu neyse bilmiyorum da bir tuhafıma geliyor. Değişik. Bir değişik. Çözemedim. Ben bu bunun ismini lahana diyorum. Bir tane takipçim demişti lahana diye. Buna abi ben lahana diyorum dedi. Ben de lahana diyorum. Ya başka da Ot işte ya. Ağaç işte, kök işte, bir şey işte ya. Gençler bunun içine giriyoruz. Burada rankımızı kasıyoruz. Ice'imizi içiyoruz. Suyu sağlıklı arkadaşlar. Günde ben bundan iki tane bitiriyorum. Suyunuzu için arkadaşlar. Su, su her şeyin fazlası zarardır. Suyun fazlası zarar değildir dayı. Suyu için. Suyu için. E dayı burada ben ayak ayak üstüne atayım, rankımı kasayım. Hatta TikTok videosu mu çeksek ki? Şunun içinde bir dans edeyim de TikTok atayım. Millet desin bura nere? Bura lahananın içi. Ne al açıklayacaksın? A- ağacın ismini bilmiyor. Yazmıyor ki. Bu ağacın ismi ne be? Sarmaşık, arızalı çip. Yani şu buralarda filan. Dayı bu ağacın ismi ne? Haritada yazıyor mu? İyileştirme bariyeri. İyileştirme bariyeri de bu bulunduğumuz alan. Ağacın ismi ne? Buna ağaca bir isim koysaydınız. Yani iyileşme ağacı falan olabilirdi mesela. YouTube. Çok mu kötü? Çok mu kötü isim? İyileşme ağacı. İyileşme bariyeri oluyor da niye ağacı olmasın? Ağaç da olur. Dayı çok iyi ya. Bunun içinde yani alan neredeyse baba gireceksin. Bak Skull'dakine girseymişim. Ama Skull'da çünkü şey vardı. Skull'dakini önce çektim. Şey vardı ne ya? Skull'dakini önce çektim. Yasnaya'dakini çekeyim dedim. Şansımıza Yasnaya'da alan vermedi. Siz alan neredeyse baba. Pat girin. Zaten genelde su, hani değişiyor zaten yerleri. Her maç Skull'da olmuyor. Ee, bazen Yasnaya'da oluyor. Bazen Yasnaya'da üç el üstüne veriyor. Bazen Skull'da iki el üstüne veriyor. Bazen başka yerlerde veriyor. Yasnaya ile Skull'u çekmiş olayım ben. Yani Yasnaya'da da bak, Yasnaya'da da şu taraf değil bak. Şuradan girmiyor, haberiniz olsun.
Marked a location.
Şuradan giriyor. Burayı size nasıl göstereceğim? Şöyle bakın bak. Şu taraftan. Şimdi ben çıkınca göstereceğim arkadaşlar size. Şunun içinde şöyle bir adam gelir mi diye biraz bekleyelim. Gelmezse çıkalım, zaten alan geliyor arkadaşlar. Beklemedeyiz. Vallahi arkadaşlar alan geldi. Ben çıkacağım. Adam madam yok Yasnaya'da. Millet uyuyor mu, ne yapıyor, oyunda mı yok? Çıktım dayı ben ya. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuradan yaptım. Ağacı görüyorsunuz. Yani ağacın Yasnaya tarafındaki kökten yaptım bak. Şundan hesaplayın. Şunun yanındaki kök değil, yanındaki kökten giriliyor. Bak unutmayın, buradan giremedim. Bak hatta bu daha da yakın. Daha da içten giril atmadı. Ama bak burada attı dayı. Yani bu kadar basit. Ee, girmesi pat içine giriyorsun. Yasnaya da takılıyorsun. Yani abi taktik çok iyi ya. Abi koyacaksın, takılacaksın, yiyeceksin, içeceksin. Adam gelse trolleriz de adam da gelmiyor. Şurada bir taktik daha vardı, onu da göstereyim size. Önceki videolarımda gösterdim ama bu videoyu eğer yeni beni yeni tanıyorsanız pıtırcıklarım, Ee, bir üste daha mı çıkacaktık ya? Hocam bir üste daha çıkacağız galiba. Bir üste daha çıkacağız. Bura mıydı hocam? Şurada. Neredeydi lan? Hı. Şurada arkadaşlar. Şşş. Ay. Öldüm bu arada. Net öldüm. Net öldüm. Oranın içine giriliyordu. Ama giremedim. Atla tırmana basmadım. Normale bastım. Ondan giremedim ha bu arada. Atla tırman açıkken normal zıplamaya bastığınız zaman tutmuyor arkadaşlar. Bakın bunu da görüyorsunuz. Atla tırman açıkken normal zıplamaya bastığınız zaman bir yeri tutmuyor. İlla ki diyor ki atla tırmanı kullanacağım. Ben de normale bastım. Zaten canımız aldı. Zaten videoyu çektik. Yasnaya Polyana'daki iyileştirme ağacına nasıl girilir adlı videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Ha. Bu arada size bir şey göstereceğim. Almayı unutmayın arkadaşlar ya. Türk halkı olarak beleşi severiz. Bak. Bu değil. Lan şunun ismi ne ya? Lan burada da mı yazmıyor ya? Püh. Dur. Şunu almayı unutmayın arkadaşlar. Ben takipçilerime bak. Oyunda beş dakika geçir. Hop. Scar'ımı da aldım. Hepsini aldım. Counter Strike <laughs> kıyafetlerini aldım. C S G O kıyafetlerini. Uzaylı teknoloji Scarlet'i de aldık. Zaten Scarlet'de on beş tane desem mi oldu bilmem. Ee, aha Mistik Berduş diyor. Lan dur dur dur. Şurada bir şey gördüm. Mistik Berduş bu yeni gelmiş. Ne o? Çok önemli bir şeye benziyor. Aha yeni bir şey daha gelmiş. Allah Allah, Mistik Berduş. Ondan sonra bu. Oğlum bununla bunlar arasında ne fark var? Ben... Bu ne alaka? Kafayı kafayı. Arkadaşlar görüşürüz. Bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. on bin aboneye az, az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Royal Pass çekilişine katılmayı unutmayın. Chat'e, e, chat nereden çıktı ya? E, yorumlara sabitlediğim linkten videoya gidip videonun ilk iki dakikasını izleyip çekilişin şartlarını öğrenip çekilişe katılabilirsiniz. Bay bay.